Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeter. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz?
Sakın Teacher oyun. Aslında Hello Neighbor yüklü ama Hello Neighbor çok korkunç olduğu için oynayamadım. Değil mi?
<laughs> Evet. Arkadaşlar normalde ben bugün Hello Neighbor çekecektim ama korktum. O yüzden Scary Teacher'a geri döndük. Şimdi ben bunların hiçbir şekilde videosunu izlemediğim için zorlanacağım. Ama bugün bu aşk bölümünü oynayacağız. Winter Special iki bin yirmi Special iki bin yirmi üç oynayacağız.
Abi sonra şu kışını oynayalım, tamam mı?
Sonra onu oynayacağız arkadaşlar bu bölümü yaptıktan sonra.
Evet, çünkü çünkü bir tane onda izlemişti.
Ben girdim.
Şey, kartopu oturuyordu. Sonra o da bir kapıya tutuyordu.
Biz niye herkes bir saniye.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, İngilizcem o kadar iyidir ki anlıyorum yani.
Benim de bakın. Benim de iyi bak.
Aynen.
Benim de bakın. Hello. Ben, arkadaşlar benim de bakın. Hello. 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 How are you? English.
Şimdi ne yapacağız izleyelim.
I'm
Scary Teacher'ın evi bu kadar büyük müydü ya? Hatırlamıyorum ki.
Aa, şey, şey. E, hava, hava şüfek.
Ne yapacağız burada? Sen izledin mi?
Hava şüfek atacağız.
Ne diyorsun kanka?
Hava.
Arkadaşlar sesimiz gelmediği için bu tarz oyunlarda.
Hava şüfek. Hava, hava fişek. Hava fişek atacakmışız.
Hmm, Study Room'un yanında.
İzlemiştim ben. Hava fişek değil mi?
Ee, şimdi bizim bizim ne olduğunu anlamak için ben eşyalara bakacağım.
Ha.
Arkadaşlar buradan ben anlayabiliyorum neler lazım olduğunu.
Tutkal. Tutkal.
İpi nereden buluruz Barkın?
Dolaptan.
Arkadaşlar ipi nereden buluruz? Bu arada arkadaşlar bu tarz oyunlarda sesimiz çok az geliyor.
Dolap.
Şimdi ben ipi bence kilerden buluruz diyorum ve hemen kilere gidiyorum derken canım bir şey buldum.
Evet.
Kendim alıyorum. Ne aldım Barkın ben az önce?
Yıldız.
Rope. Evet. İp. Ne diyor şimdi?
Ne alırım diyor.
Roketlerine git Scary Teacher'ın diyor. Bunları bağla diyor. Ama şimdi Scary Teacher'a ben bakıyorum arkadaşlar. Bazı kişiler hiç bakmıyor böyle hemen. Aa! Karşımıza çıktı Scary Teacher arkadaşlar. Aldık.
Şey, hemen bakmayınca buraya geldi sanıyorlar.
Arkadaşlar şimdi Scary Teacher'a bakıyoruz.
Dışarı geldi sanıyorlar. Değil mi? Sonra hemen dışarı.
Evet aşkım.
Sonra hemen kaçıyorlar.
Şu an Scary Teacher bekliyoruz yani.
İğrenç.
Nerede? Şu ileride bir odalarda ve yemek odasında sanırım. Study Room'un yanında bir odada. Şimdi üst kata çıkarsa biz de oradaki şeylerden bir saniye, roket burada mı bu katta mı bakayım da. Arkadaşlar bir an Scary Teacher'ın evi bana çok büyük göründü. Evet, Scary Teacher'ın evi yok arkadaşlar. E, Scary Teacher'ın evi yok. Uyudu. Ah canım. Neyse biz gulu gulu bulmaya gidelim, gulu gulu.
Şuradan bulunur.
Tut gel.
Yukarıda diye olmasın.
Evet bakın arkadaşlar gulu.
Koca bakızık bakızık.
Bakın gulu balonu uçuyor havamda.
Glue. Glue glue'lar genelde baş, bu şuradan buluyordum. Heykel odasında da oluyor da.
Tutkal. Tutkal buluyor. Ama bir de tutkal bulacağız.
İşte tutkal glue.
Bulu tutkal. Daha enerjimiz.
Scary Teacher beni delirtmek istiyor sanırım. Üst kattaki işlerimi mi bitirmek istiyor acaba, anlamadım.
Gel abla kaç.
Şuraları kapatmak istiyorum.
Gel. Abla geliyor kaç.
Üst kata çıkmasını bekliyordum sonunda. Arkadaşlar bu arada sesimizi iyi, inşallah iyi duyuyorsunuzdur.
Abla kaç. Kaç abla geliyor.
Evet. Şimdi şuraya gideceğiz. Şuralarda bir yerlerde.
Abla, dön dön. Ay abla yukarı çıktı. Burada mı hala?
Odasında.
Neresi odası?
Nerede ya?
Yıldız.
Arkadaşlar study room neredeydi?
Eskiden mi?
Evet neredeydi? Study room.
Dur ben biliyorum. Şu aşağı depodaydı.
Hayır aşkım orada değil.
Bir bakalım. Belki oradadır.
Arkadaşlar bakıyoruz.
Dışarı geliyor mu diye.
Bence geliyor aşağı kata.
Aha.
Biz buradan mı girmişiz, ne yapmışız anlamadım. Dans ediyor. Aferin, dans et. Kültürlenirsin biraz.
Evet biraz kafası çalışır. Değil mi? Değil mi?
Hocasın ama Türk kültürün yok. Ay arkadaşlar.
Al şuraya gir.
Roket nerede, ben nereden bileyim? Bir bölüm yapmak için ne kadar uğraştığımızı görüyorsunuz değil mi?
Okey. Okey.
Aşağı kata iniyor sanırım.
Evet.
Ee, şimdi e, arkadaşlar.
Çık bence abla çık. Çık. Abla çık.
Kendimi bir alayım bir saniye.
Abla çık.
Arkadaşlar yarın benim doğum günüm.
Evet.
yirmi Kasım. Dünya Çocuk Hakları'nda doğmuşum.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey.
Hiç ben de olmuyorum.
Arkadaşlar Barkın da ocağın yirmi yedisinde doğdu. Ben kendimi biraz...
Ama sen yine büyüyeceksin.
Evet ben on bir yaşıma giriyorum.
Ben hiç yaşına girmiyorum.
Sen beş yaşına gireceksin. Burada özel konuşmalarımızı yapmayalım lütfen. Burada bizim özel konuşma dinleme seansımız değil. Neyse arkadaşlar devam ki. Bulabilirsem artık bulacağım.
Şimdi yoksa böyle kaybedeceğiz.
Arkadaşlar kafam geçiyor yalnız da. Scary Teacher üst katta geziniyor. Aşağı katta roketler.
Ben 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 hiç ben sürekli hareket etmem. Çünkü ben oynamıyorum değil mi?
Evet arkadaşlar Barkın sürekli hareket ediyor. Barkın oynamadığı için. Şimdi ben üst kata çıkacağım hemen anında. Nasıl çıkacağım?
Roketler nerede acaba? Arkadaşlar.
Abla keşke oyunda Scary Teacher'ın telefonu çalsaydı değil mi? Telefon...
Öyle bir bölüm de var arkadaşlar. Böyle Scary Teacher'ın telefonunu mu ne ellemek.
Evet, aklıma o geldi.
Torture Room'da olabilir bu arada gulu gulu.
Orada. Abla bizim gittiğimiz odada. Ben bu bölümü biliyorum.
Tutkal nerede?
Şeyde oynamamış mıydı? Nilgünler'de bu bölümü.
Arkadaşlar özel konuş.
Oynamıştık değil mi?
Hayır, o kedi. Scary Teacher.
Hayır, ben o bölümden bahsetmiyorum.
İşte kediyi kurtarma bölümü. Burada kedi vardı, kurtarmıştık.
Enerjin boşsa.
Sen de böyle bilirsin. Nerede?
Dışarıya çıkıyor sanırım. Dışarıya mı çıkıyor?
Arkadaşlar Barkın'ın salyasını yiyeceğim ya. Bal gibi. Çünkü bal gibi, bal gibi, bal gibi. Bal.
Abla dışarı çıkıyor.
Arkadaşlar yarım saattir bulamadım ya ben.
Ama dışarı çıkıyor kesin.
Sinir krizi.
Kesin dışarı çıkıyordu.
Ba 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 ba. Ha bu arada arkadaşlar bir tane şey de e, neydi? Bir tane Scary Stranger'ın oyununun mu ne benzeri vardı. İsmini hatırlamıyorum. O da gelecek. Bu arada arkadaşlar.
Biliyorum. Hey neighbor.
Hayır, Hello Neighbor değil. Hello Neighbor'dan korkuyorum, anlamıyor musunuz işte. Hello Neighbor'ın ikisini oynamak istiyorum. O daha kolaymış. Ama işte Hello Neighbor'ın ikisini bulamadım ya. Hello. Hello. How are you? Nasılsınız arkadaşlar? Pardon. How are you friends?
How are you? Thanks.
How are you guys?
Kulübe zuku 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 zuku
Nasıl bir zekam var?
zuku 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 zuku
How are you guys?
zuku zuku zuku.
Arkadaşlar tüm yıldızları alacağım.
Evet.
Canım çekti.
Belki yemek bulunur.
Oh, oh. Arkadaşlar bu arada sesimiz kesilebilir.
O, o para çok.
Çünkü bu tarz şeylerde, oyunlarda.
Evet, çünkü biz hastayız.
Nerede, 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 nerede?
Ee, arkadaşlar benim oyuna gitmem lazım çünkü ben hasta olduğum için hemen gider ve gider. Çünkü ben onu oyunda kaç abla kaç.
Arkadaşlar Scary Teacher geliyor. Yanımıza gelmiyor ama her an gelebilir yani. Arka bahçede mi? Nerede? Scary Teacher'a yakalanmak istemiyorum ama.
Geliyorum. Yukarıda mı?
Kaç kaç kaç.
Kapıyı dinle yapsana.
Evet, kapıyı dinle yapalım.
Kaç.
Ay uyudu tam da ya.
Yazık değil mi?
Hayır yazık değil. Bize de o görev olacaktı işte. Gelsin kapıya. Kapının orada ne var arkadaşlar hiç çözemedim. Şu an Scary Teacher izliyorum. Orada bir şey var ama görünmüyor ya. Heh. Tamam yukarı çık.
Ne?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yine yıldız buldum ama almayacağım.
Yoksa çünkü, çünkü vaktimizi yıldız almakla harcıyoruz değil mi?
Gına geldi. Tamam biz buraları da gezmişiz. Baga girdi. Allah'ım sonunda buldum.
Değil mi?
E ip. İpi taktık.
Hmm. Taktık.
İpe takmadık.
Bir dakika bir dakika. Aklıma olsun İsmail.
Arkadaşlar benim akıl sağlığım yerinde mi acaba? Şunlarla oynadık da.
Tak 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 tak. Taktın mı?
Şimdi ne yapacağız ben anlamıyorum. İngilizcem yok diyorum. Scary Teacher bug'a girdi. Çok iyi. Ama bir şey diyeceğim. Ben ne yapacağım anlamadım.
Şu depoda dur ben saklan.
Hayır bir şey gulu gulu da bulmamız lazım. Gulu gulu nereden bulacağız? Şuraya bakalım. Arkadaşlar bu arada inşallah sesimiz geliyordur. Elimden geldiğince mikrofonda elimi...
Ama, ama konuşma konuşma. Gel.
Ne alaka bug'a girdi kadın. Ama arkadaşlar gulu guluyu bulamıyorum. Gulu guluyu parayla alabilir miyim acaba? Nerede? Ya yüz lira of. Paint nereden bulabilirim? Paint.
Punch. Enerji mi?
Hayır. Paint. Boya. İngilizcem yük. Bir daha konuşturdum.
Met Boya.
Arkadaşlar cidden İngilizcem kötü benim.
Kötü, belki hiç kötü değil. Bakın arkadaşlar size kötü olmaya İngilizcemi gösterme. Hello. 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 Allah aşkına.
Arkadaşlar sanki yıldızları bulmamış, bulmamız lazımmış gibi yıldız toplamam yok mu?
Annem. Bence yıldız toplayınca şey, bir şey bir şey
Arkadaşlar Scary Teacher bug'a girdi. Mükemmel.
evet mükemmel bir film tadında. Şey, Allah orada orada kar yağıyor bak.
Ne yapıyorum be? Arkadaşlar bir yandan televizyonda haber açıkta. <laughs> Arkadaşlar kar yağıyor. İnanabiliyor musunuz? Kar yağıyor.
Evet, daha sonbahardayız.
Ne oluyor be? Scary Teacher bizi mi gördü?
Hı. Sanırım.
Bismillah attım. İpi attım arkadaşlar.
Abla bizi görmez değil mi burada? Çatıda.
İpi attım. Arkadaşlar yine Scary Teacher bug'a girdi. Bu kadın beni çıldırtacak yemin ederim.
Bir...
Yani Scary Teacher'ın tüm camlarının açık olması.
Evet. <laughs>
Yok mu? Bana bir akıl verin.
Evet. Ablama bir birisi bana ablamı akıl ver.
Evet arkadaşlar, o kadar iyi anladım ki yani. Rope'u diyor.
Rafa diyor.
Bir şey bir şey bovla bağla mı diyor.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Rope ip demek. Aferin bana. Tek bunu biliyorum sanırım. Rope ip demek. Anneme sorayım mı ya? Anne. Şey, bunu ne demek bana bize anlatır mısın?
Nerede?
Anlamadık da.
Put the rope in Misty's cinnamon bowl.
Ne demek?
Onun bir şeyi varmış, cinnamon bowl'u, bowl'u, kutusu, kasesi.
Hı hı.
Bu kadının şeyini onun içine koyacakmışsınız.
Tamam, yani ipi. Arkadaşlar o gördüğümüz kaseye gidiyoruz. Annemden bir Türkçe dil edebiyatı aldık. Mükemmel. Arkadaşlar bu bölümü yapamazsak kim bilir nerede bug'a girdi.
Abla fırınları beraber.
Umurumda değil. Rope sticky. Sticky derken ne demek sticky? Sticky ne demek? Stick mi demek <laughs> Allah'ım?
Ama şunu açamıyorum.
Arkadaşlar bakın bir yerden bana patlamış mısır geldi.
Cips.
Iy, bunu cipsle mi karıştırdın?
Hayır.
İğrenç.
Annemler karıştırmış.
İğrenç. Arkadaşlar Doritos söylemesi ayıptır.
Annemler karıştırmış.
Arkadaşlar bir saniye hemen.
Annemler pek karıştı. Çünkü büyüğe kim ne koymuşlar biliyor musun?
Ne?
Kısır.
Uy.
Kısır koymuşlar. En sevmediğim kısır.
Arkadaşlar Barkın'ın şu an işini hallediyorum da. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ne de yükledik farkında değil mi? Bizim kafamız akılsız.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Öf. Arkadaşlar ben video izleyip geliyorum. Arkadaşlar video izleyerek aldım mecburen Super Glue'yu.
İçin silikon yapıştırıcı için. Şu an hareket etmiyorum. Oldu. Abla alarm çalıyor. Neden biliyor musun? Çünkü sıkıntı şimdi bizim yanımıza geliyor.
Bence
Kapıyı bütün oynuyor.
bununla bununla işimiz var.
Yok kendisi de.
Arkadaşlar sanırım yaptım.
Evet. Çünkü elinde şu an hiçbir şey yok değil mi? Ben yok.
Hayır kaç diyorum. Scary Teacher seni görmesin diyor sanırım da. Miss ne demek arkadaşlar?
Beni mi?
mister Beast ne demek?
Evet mister P. mister B demek evet. Abi ben su.
Şimdi ben yapayım.
Arkadaşlar yaptık.
Şimdi ben yapayım mı?
Şimdi home diyelim. Yaptık bence.
Evet.
Kabuldür bence. Şimdi yani bunun için bir lira mı istiyorsunuz arkadaşlar?
Evet. Reklama girin direkt değil mi?
Tiny. Mükemmel tiny. Ee, bu arada arkadaşlar ben buradaki bölümleri asla oynamıyorum. Barkın oynuyorsa oynuyor. Ben asla oynamıyorum.
Oldu.
Yapmadık mı? Oldu. Arkadaşlar bölüm oldu ama hala bize şey diyor.
Şimdi bölümü yapalım.
Bence ya olmadı.
Oldu.
Hayır, boya işimiz olmadı bence. Çünkü boya da almamız lazımdı.
Bence işimize görmedi. Bunu ya tekrar yapmamız lazım.
Bence bunu bir daha yapalım arkadaşlar.
Evet, bu bitince de şu kar topu olmuş.
Acaba olmuş muydu?
Bence olmuştu.
Olmuş muydu acaba arkadaşlar?
Bence olmamıştı çünkü boya bulmadık.
Yoruma yazın arkadaşlar lütfen. Bence olmadı ama.
Evet, aynı Gamze Kartal gibiyiz.
<laughs> Arkadaşlar hemen geliyor.
Bölümümüz.
Arkadaşlar şimdi bölüm büyük ihtimal oldu. Ben bir daha bu bölümü yapmak istemediğim için reklam izleyeceğim. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü yani olması lazım. Bu kartop bölümünü de yapalım bence.
Evet.
Sonra da arkadaşlar videomuz bitsin.
Hayır.
Kartopu bölümünü izledim ben. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar ben mecburen bunu video izledim. Çünkü büyük ihtimal o bölüm oldu. Çünkü yani kadının hayatını kaydırdık bir kere. Yani olmuştur diye düşünüyorum.
Bir de yanlış boya takımı.
Şimdi bu Story of Snow Blower'ı yapacağız. Missus The Breeze the Kids Snow Blower. Şimdi devam edelim. Yüklensin. Arkadaşlar ne dediğini anlamıyorum. Sadece Kids'i anladım. Under anladım. Play anladım. Snowblowers anladım. Diğerleri bende yok. Her de anladım pardon da. Evet biz kartopu oynuyoruz arkadaşımızla.
Evet. O, o çıkıtıcı camdan bize bakıyor.
Ha, bunu izlemiştik arkadaşlar Barkın'la.
Evet.
Ama ne yapıyorduk işte?
Şey, şey yapıyor. Biz ona kartopu atıyorduk. O da bize kartopu da bizi ayakta koyuyordu.
Biz onu ne yapıyorduk hatırlamıyorum ki.
Hatırlıyorum ben. Şey, top şey varıyorduk bak. E, kartop kocaman kartopu zindan yapıp onu atıyorduk kartopunu.
Arabası burada. Güzel hanımefendinin.
Nerelerde işimiz vardı ki?
Ama gerçek hayatta da kar yağıyordu.
Allah'ım. Kadın dibimizde televizyon izliyormuş. Ben de hala gidiyorum. Yani kadın bizi yakalayacaktı daha bölüme başlamadan da. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Süpürgeye ihtiyacımız var. Tamam. Süpürgeye ihtiyacımız varmış. Şurada süpürge var yanımızda. Bu süpürgeyi de arkadaşlar buradan alıyoruz.
Derken diğer kapıdaki şeyden çıktı. Arkadaşlar bir tane bölümde bak şu kapı kilitliydi değil mi? Bakın Türk'ün resmen çok komik değil mi?
Küçüğü alalım. Arkadaşlar ben bu bölümü izledim. Sadece bunu izledim. Doorbell. Ne demek doorbell acaba?
Ama uyandı kaç.
Yukarı çıkalım.
Ama görmez bizi, yukarıda olmasın o.
Şimdi bunu yapınca yukarıda bir işimiz vardı diye hatırlıyorum.
Aha.
Biz de yukarıdaki işimizi halledecektik.
Vardı sanırım. Ben ablamla her şeyi izlemiyorum değil mi? Ama burayı izliyorum.
Hmm, arkadaşlar hatırladım. Bir yerden şey alıyorduk.
Ne?
Nerede? Üst katta. Şey alıyorduk. Hatta hatırladım.
Ne?
Süper bir şey hatırladım. Şimdi ne yapıyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bunun odasındaydı anahtar. Odasından bir tane de sandalye buluyorduk ki işte sandalyeyi nereden buluyorduk onu hatırlamıyorum.
Ben biliyordum. Nereye biliyor musun odasını?
Ya arkadaşlar zindan odasıydı ya da şey odasıydı.
İşte buldum ben zindan odasıydı.
Heykel.
İşte herkes.
Arkadaşlar onu koyduk, gitmesi lazım.
Herkes.
Aşağı kata insin, biz de hemen onun odasına gideceğiz.
İndi mi?
Evet indi. Buradaydı sanırım. Yok karşıda. Tam bu karşıda.
Yakalanmayız değil mi?
Yakalanmayız. Korkmayın arkadaşlar, yakalanmayız.
Ya, çünkü daha oyuna neye başladık o bizi fark etmez. Çünkü daha oyuna neye başladık o biliyor değil mi?
Evet de sandalye.
Oyuna bak.
Şimdi Miss, Missus'un odasında. Bunun anahtarı burada.
Hmm.
Arkadaşlar işte şey bulmalıyız, sandalye.
Ben sandalyenin
Neredeydi işte? Tek sıkıntı o. Yine yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Yukarı gelmiyor.
gelmiyor mu?
Yukarı gelmiyor.
Sen de hemen geldi sanıyorsun abla.
Ama arkadaşlar ne yapayım, geliyor mu? Ya nerede? Ha, buradaymış, yemin ederim. Ben de körüm.
Gelsin.
Evet körüm, bunu kabullenebilirim. Arkadaşlar şu an kapının çalması ve onun gitmesi lazım ama gitmiyor.
Hadi ben
Çık. Anahtarı al.
merdivenden gidelim mi?
Arkadaşlar gider. Ben gider. Torture room'a gider.
Ağzın yandı.
Hemen şuradan arkadaşlar Barkın'da bir yerden cips yiyor, söylemesi ayıptır da. Hemen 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 hemen. Aşağı kata ineceğim buradan. Çok tatlı kar ya. Bugün arkadaşlar kar yağdı.
Evet, oyunda da kar yağdı.
Evet. iki bin yirmi üçün şeymiş, o yüzden oynuyorum da.
<laughs> Hayret, haberde bile yağdı.
Haberde derken.
Şurada bile yağdı değil mi? Her yerde yağdı bu yapmış.
Run away before Mister comes. Yani arkadaşlar İngilizcem çok güzel. İnşallah doğru söylemişimdir.
Görseydin doğru.
Arkadaşlar sorry.
Sonra anne
Arkadaşlar biri aradı da o yüzden özür dileriz.
bölümü tamamladık.
Arkadaşlar bitirdik. Arkadaşlar biz bölümü yaptığımız halde replay diyor. Yani tekrar oyna diyor. Yani biz bölümü yapıyoruz. Allah'ım bir lira mı alıyorsunuz? Bir dolar. Bir lira ne? Bir liraya bir şey bulamıyoruz. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar Scary Teacher'ın eşiyle ilgili bir bölümümüz var. Onları mahvedip o yemeği bozacağız sanırım.
Evet şey bak.
Onu izledik arkadaşlar biz.
Evet oradan yapacağız.
Hayır yapmayacağız. Bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar onu. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp e, kanalımıza abone olup videomuza like atıp videoyu beğendikten sonra arkadaşlarımızla arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Hırsız.
Bay bay.